Evet arkadaşlar, herkese hayırlı günler dilerim. Şöyle ufak bir skalam geldi yine. Bir iki tane de siparişimiz vardı, onları da tamamladık. Şöyle ufaktan başlayalım. Şu görmüş olduğunuz uçak camı. Sistemli kesme, çok güzel çekimi var. Aynısının şöyle bir kapsülü var. Bu da yine uçak camı. Şöyle iki tane sistemli ateşim var. İmameler çok güzel. İşlemeli. Şöyle bir tane sistemli usta işçilikli. Yine şöyle bir tane usta işçilikli, ustasına bakalım. Ahmet Emin. Bu da çok güzel. Bunun çekimi çok güzel. Kadifemsi bir dokuya sahip. Bir de şöyle çok güzel bir püskül tasarımı olmuş. Kayısı renk. Şöyle bir pembe katalinim var. Şöyle bir minnak. Arkadaşlar bu İmam Altı meme yapmış bu orji usta işi bir tesbih yine. Ufak dört parmak. Çok güzel. altı milim. Şöyle yine çok güzel bir kürem var. Bir de şöyle şurada yedek habbelerim var. Şöyle bir yine bayıldığım Suat Yeşilyurt'un uçak camı diyen var. Katalin diyen var. Harika renk kapsülü geldi. Bin ayar kazaziyeli. Arkadaşlar bu ürüne bayıldım yine. Çekimi falan harika. İmamedeki hareyi görebiliyor musunuz? Şöyle bir odaklayayım, aynı. Evet arkadaşlar, şimdilik yeni gelenler bunlar. İletişim Katre Tesbih iki H ile Instagram'dan ulaşım sağlayabilirsiniz. Hepinize sağlıklı, hayırlı günler dilerim. Kolay gelsin.